Arkadaşlar şu anda Romanya'dayım. Dünden beri Bulgaristan'da, Romanya'da ara ara böyle 30-40 araç, 50 araçlık askeri konvoylar, Amerika'nın Johnny'leri nereye gidiyorlar bilmiyorum yani. Romanya'da şu anda Bükreş istikametine, artık oradan bilmiyorum nereye. Bulgaristan'da da Varna, Burgaz istikametine gidiyordu bu konvoylar. Sürekli. Biraz önce bir konvoya gitti, şimdi ikinci konvoy bu. Yolu kapatıyorlar. Bak gördüğünüz gibi Amerikan Johnny'leri. Yani bu tarafta hangi ülke var bilmiyorum. Bizim ülkemizden başka. Bütün ümmeti Muhammed'i, Müslümanları, Türk vatanını, Türk halkını uyanıklığa davet ediyorum. Yani su uyur, düşman uyumaz. İşte örneği ne iş var Amerika'nın Johnny'lerinin Türkiye istikametinde. Gördüğünüz gibi bak arkadaşlar. Şu anda bir petrol istasyonundayım. Oraya giriş yapıyorlar. Roman polisi de güvenlik alıyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tarafta Rusya falan yok yani. Sadece Türkiye var. Konvoyların gidişi boş değil arkadaşlar. Uyanık olalım, uyanık. Ey Türk milleti! Birbirimize düşüp de dışarıdaki düşmanları fark etmezsek bir gün bu konvoy bizim memleketimize de gider. Dikkat edin. Dikkat edin. Ondan sonra ne sağcısı ne solcusu kalır. Haberiniz ola.
İşte arkadaşlar olay bu. Gürcistan Amerikan bayrakları. Sabahtan beri 9. konvoy. Nereye gittikleri de belli değil.
Amerikan bayrakları ve Gürcistan bayrağı aynı yerde. Aynı zamanda bunlar için sabahtan beri bekleniyoruz. Yol vermiyorlar. Olay bu. Daha ne kadar bekletirler belli değil. Beklemek mesele değil. Bu arabalar nereye gidiyor? Cevabını siz bulun.